Derinliği sabit bir dalga leğeninde kaynak tarafından doğrusal su dalgaları oluşturulmaktadır. Dalgalar K kenarından L kenarına doğru ilerlerken L kenarının altına bir cisim konularak yükseltildiğinde verilen yargılardan hangileri doğru olur? Bakın L kenarının altına bir cisim koyup şekildeki gibi yükseltirsek, bakın su derinliği sonuçta yine düz olacak. E, fakat L kenarındaki su derinliği azalacaktır. H L azalır. Bu durumda birinci yargıya bakalım. K kenarındaki su derinliği L kenarındaki su derinliğinden fazla olur. Doğru. İki, dalgaların hızı gittikçe azalır. Doğru. Sığ ortama geçen dalganın hızı azalır. Dalgaların dalga boyu değişmez ifadesi yanlış olur. Hız arttıkça dalgaların dalga boyu da artar. Doğru olanlar bir ve iki. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.